Yapacağınız şey, fırında pişireceğimiz için bal kabaklarını orta, büyük, küçük fark etmez boyları parçalara kesiyorum. Bunu yapmamın sebebi fırında pişme sırasında bal kabağının her yerine bütün o pastırmanın ve içerisine koyacağım baharatların lezzetinin bulaşması. Güzelce bal kabaklarını diziyorum. Bal kabağının en büyük özelliği, evet, piştiği zaman ortaya bir tatlılık çıkarıyor olması. Bazılarımız o tatlılığı sevmiyor olabilir ama bugün içerisine pastırma koyacağımız için o tatlılığı çok güzel dengeleyici bir et lezzeti kazanacağız. Ve daha sonra da içerisine biraz da sarımsak, taze birkaç baharat koyup fırınlayacağımız için bütün bu lezzetlerin birleşimi inanılmaz lezzetli bir balkabağı çorbası çıkaracak. Evet, bal kabaklarını alüminyum folyonun içine yerleştirdikten sonra artık baharatlandırma noktasına geçeceğiz. Bunun için güzel bir sarımsak alıyoruz. Bu sarımsağı ortadan ikiye kesiyoruz. Şöyle gördüğünüz iki tane sarımsağımız olacak. Onları bal kabaklarımızın üzerine yerleştiriyoruz. Bir makas alıp o güzel taze baharat bahçemden, çok severek büyüttüğümüz, size de tavsiye ederim. Üzerine biraz biberiye, zeytinyağımız. Zeytinyağını bol tutabilirsiniz, korkmayın sakın. Güzelce zeytinyağımızı da koyduk. Şimdi biraz tuz. Karabiber. Böyle arka arkaya bütün bunları koymanız gerekiyor. Bu muhteşem lezzetleri oluşturacak en önemli şey bütün bu içine koymuş olduğunuz baharatların birleşmesi ve de defne yaprağımız. 2 tane defne yaprağı, 3 tane bile koyabilirsiniz. Lezzeti her zaman çok güzel oluyor. Şimdi yapacağımız şey, bu güzel balkabağı çorbasının üzerini kapatacağız. Fırına vereceğiz. Ama önce en önemli nokta pastırma ekleyeceğiz. Pastırmamızı alıyoruz. Burada benim dikkat ettiğim şey pastırmanın çemensiz olması. Arzu ederseniz çemenli yapabilirsiniz. Fakat şöyle bir şey oluyor. Çemen çok tuzlu olduğu için çorbanın biraz tuz orantısıyla oynuyor. O yüzden dikkat etmeniz gerekiyor. Çok da çemenli olmaması önemli. Tek yaptığımız şey pastırmaları alıp ellerimizle parçalayarak parçalar halinde bal kabağının üzerine atıyoruz. Bunun bolluğunu istediğiniz kadar tutabilirsiniz. Ama unutmayın ki pastırma tadı ağır olan bir et olduğu için bir noktadan sonra bal kabağınızın tadını bastıracaktır. O yüzden de çok çok bol bol kullanmak istemiyorsunuz. Evet, güzelce bunu da yaptıktan sonra alüminyum folyomun üzerini kapıyorum ve fırına veriyorum.
Yapacağınız şey elinizde birçok sebze olması lazım. Kereviz kökleriniz olacak, bolca havuçlarınız olacak. Sebzelerinizi önceden yıkayın, kenarda dursunlar. Orada hemen sebze suyu hazırlamak için gayet pratik bir yöntem olur sizin için. Güzelce bu renkli muhteşem sebzeleri alıyoruz. Bolca lezzetleri olan ve bunları küçük parçalara kesip suda haşlayacağız ve o suyu lezzetlendireceğiz. Bunun için birkaç tane de soğan kullanabilirsiniz. Sebze suyunun altını kapatıyoruz. O orada biraz dinlenmeye kalıyor. Asıl merak ettiğimiz şey fırında neler olup bittiği. Fırından bal kabaklarımızı alıyoruz. Ve dikkatlice alüminyum folyoyu açacağız. Bunu açarken dikkat edin, içerisinde buhar vardır. O buharla kendinizi yakmamaya özen gösterin. Oo, işte o nefis bütün kokuların geldiği sarımsak, bal kabağı, o pastırma, inanılmaz defne yaprağı, her şey içerisinde o biberiyeyle hepsi bütünleşmiş. Zeytinyağı, o çok lezzetli su. Şimdi yapacağımız şey bunu alıp hafif biraz tencerede terletmeye başlayacağız. Şimdi üzerine koymuş olduğunuz biberiye, o sarımsakları çıkarıyoruz ve güzel bir çorba tenceresi alacağız. Ve çorba tenceremizin içerisine bal kabaklarımızı yerleştirmeye başlayacağız. Bunu bir spatula yardımıyla yapabilirsiniz. Yanmamaya özen gösterin. Görüyorsunuz bal kabaklarının rengi iyice artık güzelleşti. Bal kabaklarımız yumuşadı. Şimdi onları biraz tencerede pişireceğiz ve üzerine çok sürpriz bir şey ekleyeceğiz. Lezzetimizi çok daha güzelleştirecek, bal kabağı çorbasını daha da vazgeçilmez bir hale getirecek bir şeyler koyacağız. Güzelce bütün pastırmaları alın, bal kabaklarını toplayın. Kullanmış olduğunuz taze baharatları bırakabilirsiniz. Büyük sarımsak parçalarını bırakabilirsiniz. Ama geri kalan her şeyi çorbamın içerisinde istiyorum. Evet. Bunu da güzelce yaptıktan sonra, ups, bir tane pastırma kaçmış. Onu da yakaladık. Bunu da güzelce yaptıktan sonra şimdi yapacağım şey bal kabağını birazcık ateşin üzerinde terletmeye ve lezzetini arttırmaya, yani içerisinde oluşacak olan karamelizasyonu arttırmaya çalışıyorum. Ah, muhteşem, muhteşem.
Şimdi burada yapacağımız şey, dedim ya size bir sürpriz ürün içerisine koyacağız diye. Bu sürpriz ürünümüz aslında bal. Biz burada yapacağımız şey, evet bal kabağı zaten kendinden tatlı ama hafif biraz daha tatlılık ekleyebilmek adına, ki bu çok dengeli bir tatlılık olacak. Çünkü bal ile pastırmanın lezzeti çok birbiriyle uyuşan iki lezzet. Burada hemen birazcık bal ekliyoruz. Çok fazla değil. Yaptığınız miktara göre değişiklik gösterir. Bir çay kaşığı kadar yeterli olacaktır. Balı ekledikten sonra hafifçe karıştırıyorum. Ve bundan sonra o az önce de size söylediğim kısık ateşe geçirme noktasına gelmiş oluyorum. Burada ben ocağımı kapatıp bir üstteki küçük ocağı yakıyorum. Onu kısık ateşe getirip bal kabağını bunun üzerine alıyorum. Burada olacak şey yavaş yavaş bal kabağının pişiyor olması. Güzelce o nefis balın hafif hafif şekerlenmesinin kokusunu alıyoruz. Muhteşem olmaya başladı. Evet, burada da sebze suyumuzu hazırlamıştık hatırlıyorsanız. Sebze suyumuz da burada hazır. Güzel nefis kokular. İçerisindeki o kereviz ve havucun tatlılığı, muhteşem kokular. Şimdi bu sebze suyumuzu bal kabağımıza eklemeye başlıyoruz. Çok fazla eklemeyin. Yani aslında içerisindeki bal kabağıyla koyacağınız suyu eşitlemeniz gerekiyor. Yani ikisinin birbirini dengelemesi gerekiyor en nihayetinde. Burada yapacağımız şey bal kabağının hafif üstünü örtecek kadar su yeterli olacaktır. Miktarı bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Evet, çorbamız püre yapmaya hazır. Bunu nereden anlayacaksınız? Çorbanın içerisindeki bal kabaklarını şöyle hafif kaşıkla ezdiğinizde yumuşacık olmaları lazım. Çünkü zaten biz bunu püre haline getireceğiz. Şimdi püre yapmak için bir mutfak robotuna ihtiyacınız olacak. Dikkatlice elinizi yakmadan ve üstünüze sıçratmadan püre haline getiriyorsunuz. Püre oldukça bütün o kokular daha da çok ortaya çıkıyor. Sarımsaklar parçalanıyor, içerisinde pastırmalar parçalanıyor. Parça parça onları görüyoruz ve tabii ki de çorbamız kalınlaşıyor. Bu çorbanın özelliği de hafif kalın olması. Kalın olmasını istiyorsunuz. Çok sulu değil çünkü daha sonra içerisine lezzetini arttırmak için krema ekleyeceğiz. O krema da birazcık sulandıracak çorbamızı. Çorbamız da güzel püre oldu. Şimdi püre olan çorbamızı iyice kısık ateşte hafif hafif hala pişirmeye devam ediyorum. Böyle ufak ufak baloncukların çıkmasını istiyorsunuz. Bu püre ettikten sonraki malzemenin bütün lezzetinin bir araya buluşmasını sağlayacak. İçerisine koyduğunuz o fırında pişme sırasındaki biberiye, sarımsak, defne yaprakları, bunların hepsinin lezzeti ürünün kendisinde. Bunu püre yapınca hepsi birbirine bulaşmış olacak.
Ve kremayla tamamen bütünleşmesini ve bağdaşmasını sağlayacağız. Kremanın burada yaptığı şey hem çorbanıza daha fazla lezzet verecek hem de çorbamızın kıvamını ayarlamamızı sağlayacak. Kremayı eklerken hızlıca karıştırıyoruz. Böylece krema çorbanın içerisinde kırılma veya ayrışma dediğimiz şeyi yapmayacak. İstediğiniz kıvama geldiği zaman ben mesela bu çorbayı çok böyle kalın tüketmeyi, yani çorba kadar sulu değil, daha böyle kalın bir kıvamda ama tabii püre kadar da kalın değil. Böyle hafif dişe gelir bir kıvamda diyeyim size, tüketmeyi tercih ediyorum. Siz arzu ederseniz daha sulandırmak istiyorsanız krema yerine süt de ekleyebilirsiniz içerisine. Evet, kremamı da ekledikten sonra güzelce son bir karıştırma işlemi yapıyorum. Kenarlarını güzelce temizliyorum. Son olarak çok hafif bir tuz, biraz da karabiber içerisine. Şimdi servis için güzel bir tabak setimiz var. Ben bu tabak setinin altına bir de bu kadar özel ve güzel bir yemek yaptığımız için şöyle bir örtümsü bir Amerikan servisi koyacağım. Dikkatlice çorbamızı yakına getireceğim. Ve artık çorbamızın o muhteşem servisini yapabiliriz.